Kardeş rahat battım işte, dur ne gireceğim faize buna borca şuraya. Otur işte. Yok olacağım. İyi sana bir kağıda yapıştıracaklar. Üstüne Adem ÇATAK al. Ondan sonra maaşının da 4'te 3'ünü ver. Borca gir, faize gir. Ama rahat battım işte, otur şurada ya. Yok. Öyle diyoruz. Borçlu olanlar, piyasadaki borçluyum diye ağlayanlara bakıyorum. Emin olun hiçbirisi borçlu değil ha. Zekat mekat verilmez onlara. Niye borçlu biliyor musunuz? Büyümek için. Büyüme. Şu an piyasadaki borçluyum diyenlerin çoğunluğu böyle. Ha, malını sattığı halde parası yoksa o adam borçludur, tamam. Bütün mal varlığını satıyor, iflas etmiş. Ona zekat verilir. Herkes diyor ki git diyor kredi al da ev al diyor. Ya ben rahat batıyorum kardeş. Ben gitmiyorum abi. Ya senin evin olsun diyor, iyi olur diyor. Niye? Yok diyor, ileride diyor zor olur sana diyor. Hep böyle vesvese veriyorlar. Ne yap yap. Hani ayet-i kerime diyor ki Bismillah ve la temutunne illa ve entum müslümun. Ne yapın yapın, Müslüman olmaktan başka bir şekilde ölmeyin. Ölecekseniz ancak Müslüman olarak ölün. Allah'ın istediği şey bu. Değiştirmişler. Şimdi diyorlar ki ne yap yap bir ev sahibi ol. Ne yaparsan yap. Ev sahibi ol. Ev olmazsa vallahi Allah huzuruna kabul etmeyebilir yani. Haşa. Öyle bir noktaya getirmişler.
Şey hocam adı da kredi.
Kredi.
Güzelleştirilmiş.
Kredileştirilmiş, güzelleştirilmiş, kuaföre girmiş, kredi. Ne kadar güzel değil mi?
Cicili bicili süs.
Ve de yani müthiş indirimler, rakamlar iniyor falan filan. İşte 0, 0, 0.
Tabii canım avantaj.
Geçen de bir bakın bir oyun daha var, onu da söyleyeyim. Bankacı arkadaşlar var, onlar bilsin. Birisi açtı diyor ki hocam sıfır faizli para veriyorlar. Çok güzel. Peki nasıl? Ama diyor hocam dosya masrafları olaraktan 280 milyon alıyorlar bir sene için. Şöyle bir düşündüm. Ya kardeş zaten o 280 milyon lirayı sana faizli demiş olsaydı o faizle toplam alacağı rakam oydu zaten senin o parada. Yani alacağın para miktarı arttıkça o dosya masrafları artıyor. Nasıl oluyorsa. Lan dosya dediğin ne? Bir tane yarım dosya kardeşim, 3 tane kağıt var. Bilgisayardan çıkıyor. Nereden çıkmış bu kadar paraya? Dosya masrafları. Bak bak bak.
Dosyalar pahalı ya.
Efendim?
Pahalı dosyalar.
Tamam ben dosya istemiyorum. Poşete koyun abi. Anlıyor musunuz abi? Adamın zaten senden alacağı toplam rakam, o parayı verince sana alacağı rakam o. Dosya masrafı. Ya canım sende. Adam da Müslüman ya, diyor ki hocam sıfır faizli diyor. Atlıyor balıklama. Dosya masrafları varmış.
Altı dosya olsa. İşte aynı.
Şimdi bir de biz buna da yok diyeceğiz. Şimdi vallahi hocam sen de hiçbir şeye evet demiyorsun ya. Her şeye hayır diyor. Vallahi ben sizin ahiretinizi düşünüyorum. Bir de önce kendimi düşünüyorum yani. Sen bu, ben he diyeceğim. Sen alacaksın kredi çıtır çıtır yiyeceksin. Bana bir çay bile ısmarlamayacaksın. Ondan sonra öbür tarafta hesabı gel Adem Hoca. Fetvayı sen verdiydin. Tokatı ben yiyeceğim. Bir kere kendimi düşünüyorum. İki, sizi düşünüyorum. Ya değmez, gerek yok yani. Rahat batıyor mu kardeşim ya?
1000 tane ev var Ankara'da. 1 milyon tane ev var. Gidin hangisinde oturuyorsanız oturun yani. Bu mahalleyi sevmedin öbüründe otur yani. İlla almak zorunda mısın yani? Ne yap yap ev al. Ayet mi yani bu?
Yok, ev sahibi olursan başka mahalleye gidemiyorsun oradan çıkıp da. Aynen.
He, içini yaptırmaya başlıyorum bu sefer. İçini yaptırdığın zaman da diyorsun ki ya yazık olur ben nasıl buraya terk edeyim? Bak bu kadar güzel yaptırdım diyorsun. Şeyde diyor ki Nihat abi de Adem Hoca ev alamıyorsun da diyor, değil mi diyor. Hep bunları söylüyor millete diyor. Olsa diyor nasıl alacaksın? Abi Rabbimize şöyle dua edelim. Ne veriyorsan Allah'ım helalinden ver. Haramından verme. Rızkımız da zaten gelecektir, yazılmıştır. Rızkımız değilse istersen dünyaları yırtsan olmaz. Ya Rabbi bize rızkımızı helalinden ver. Haramdan da istersen rızkını haramdan verir. Ama helalden istersen aynı rızkın helalden gelir. Harama girmene gerek yok. Ve izgulne duhulu hâzihil gariyeti, şu köye girin. Fekulu minha haysu şi'tum ragaden, orada istediklerinizden bol bol var yiyin. Vedhulul babe sücceden, secde ederek kapıdan girin. Ve gulu hıttatun nağfir lekum hatayakum. Tövbe deyin, biz de sizin hatalarınızı bağışlayalım. Ve senezidül muhsinin, iyilik yapan muhsinlere daha da artıracağız dedik. Ve siz bu cümleyi de bu emrimizi de cıvıklaştırdınız. Febeddelellezine zalemû kavlen gayrellezî kîle lehum. Zalimler kendilerine söylenen kelimeyi değiştirdiler de başka bir kelime söylediler. Hınta dediler. Hıtta değil de hınta dediler. Kelimeyi değiştiren, manasını değiştirdiler. Ve biz de o zaman feenzelna alellezine zalemû riccen, ve biz zalimler üzerine bir rics, bir pislik attık. Minessemâi, gökten, bimâ kânû yefsukun, günahlarına karşılık. Devam ediyor ayet-i kerime. Burada Hz. Musa'nın kavmine olan yaşantılarındaki nimetler anlatılacak. Hep bu nimetlerin bizim hayatımıza dönüşleri var. Hep bu nimetlerin bizim hayatımıza dönüşleri var. Bunlar anlatılıyor inşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.